İsmim Sezgin Dursun, aslen Kütahyalıyım. iki bin bir yılında Almanya'ya e, işçi ailesi olarak gittim ve şu anda da orada ikamet ediyorum.
Almanya'da gerçekten ekonomik kriz var mı? Almanya'da çalışan Türk işçi açıkladı. Haberin tamamını kesinlikle mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Yorum ve görüşlerinizi H G Haber YouTube kanalımıza yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İşte konuyla ilgili haber. iki bin bir yılında Türk ailesi olarak Almanya'ya çalışmaya giden Kütahyalı Sezgin Dursun yaptığı açıklamada, Almanya'da abartıldığı gibi ekonomik kriz kesinlikle yok. Türkiye'de bilinçli bir şekilde algı operasyonu yapılarak Almanya'da ekonomik kriz var. Almanya Türkiye'yi kıskanıyor algısı yapılıyor dedi. Almanya'da kuaförlük yaptığını, sadece tek bir saç sakal kesiminden yirmi yedi euro kazandığını, kazandığı sadece tek bir saç sakal kesiminden yirmi yedi euro ile marketten et, domates olmak üzere mutfak ihtiyacını rahatlıkla aldığını, yirmi yedi euro ile bu alışverişi Türkiye'de ve Kütahya'da yapmanın çok imkansız olduğunu söyleyen iki bin bir yılında Türk ailesi olarak Almanya'ya çalışmaya giden Kütahyalı Sezgin Dursun, Almanya'da üretim yapan Alman malı Volkswagen marka araba fabrikasının bütçesi geliri Türkiye'nin Merkez Bankası'nın bütçesinden fazla. Türkiye'de bilinçli bir şekilde algı operasyonu yapılarak Almanya'da ekonomik kriz var deniliyor. Türkiye'deki halk buna inanıyor dedi. iki bin bir yılında Türk ailesi olarak Almanya'ya çalışmaya giden Kütahyalı Sezgin Dursun yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Almanya'nın ekonomisi nasıl?
Şimdi e, işin gerçek boyutundan bakarsak tabii ki dünyada global bir pahalılık söz konusu. Ama benim yaşadığım ülkede şunu söyleyeyim. Benim de çok moralim bozuyor. Sokak röportajlarında duyuyorum. Yok işte efendim bin beş yüz euro aylık alıyoruz, yetmiyor, tutmuyor şunu. Doğrudur. Ha, asgari ücret resmiyette bin beş yüz euro ama iki bin, iki bin iki yüz eurodan aşağı çalışan bir insan yok. Saat ücretleri zaten on sekiz eurodan aşağı bir saat ücreti yok. bin beş yüz euro doğrudur. Diyelim ki ben şu anda kendim esnafım gerçi ama bin beş yüz eurodan yola çıkalım. yedi yüz lira benim ev kiram, sekiz yüz lira kalır. iki yüz lira da diyelim ki elektrik sudur. üç yüz lira diyelim, bin lirası gitti diyelim. Geri kalan da benim özel ihtiyaçlarım nedir? beş yüz lira kalıyor. beş yüz liranın işte nedir bu? Mutfak masrafıdır. Kendi özel ihtiyaçlarımdır. Şayet diyelim ki yetmedi. Yetmediği zaman Almanya'da bütün herkes bilir. Jobcom diye bir, yani eski adıyla Sosyalamt denilen bir devletin kurumu var. Yetmediğini, yeterli gelmediğini söylediğiniz takdirde onlar sizi kesinlikle yaşam standartınızı bozmamak için üzerini tamamlıyorlar. Ben buradakilere şaşırıyorum. Neyin şaklabanlığını yapıyorlar? Yalan söylüyorlar. Almanya sizi kesinlikle kıskanmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Bugün Almanya'nın Volkswagen tek firmasından bahsediyorum. Yıllık cirosu bizim Merkez Bankamızın yedi misli. Bunun Porsche'si var, Opel'i var, Siemens'i var, Mercedes'i, B M W'si var. Bunlardan bahsetmiyorum bile. Bunlar kesinlikle Bana göre cahil insanlar ve insanların beyninde algı operasyonu yapıyorlar. Kesinlikle Almanya'nın ekonomisi hiçbir şekilde düşmez. Dünyanın ikinci ekonomisi diye görüyorum ben. Almanya hiçbir şey olmaz. Yani sizi kıskanan falan yok kardeşim.
Almanya'da bir asgari ücretle bir insan bir ay boyunca nasıl geçinebiliyor? Yani bir ayda ne alabiliyor asgari ücretle?
Asgari ücretle şunu söyleyeyim ben mesela, ben kendim berberim, ben şuradan örnek vereyim size. Ben bir saç sakal yıkama yaptığım zaman yirmi yedi euro para alıyorum. Bunun bir tek tıraştan bahsediyorum. Ben bugün günlük etimi, sütümü, çoluğumun, çocuğumun bütün masraflarını, özel ihtiyaçlarımı, sigaram dahil içinde bütün her şeyimi aldıktan sonra üç dört euro da cebime para kalıyor. Bir tek tıraş, saç, saç sakal tıraştan bahsediyorum. Yani e, şunu söyleyeyim, Almanya'da aç kalan kimse yok. Aç kalıyorsa ülkeye gelecek uçak parasını kimden alıyor? O zaman hırsızlık yapıyorlar. O zaman yolsuzluk yapıyorlar yani madem geçinemiyorlar. Bana göre hırsızlık yapıyorlar, yolsuzluk yapıyorlar kesinlikle.
Peki e, pandemi sürecinde Almanya vatandaşlarına, esnafına ne gibi destekler sağladı? Türkiye ile kıyaslayacak olursak.
Ben e, üç kez aldım. İlk partide dokuz bin euro gönderildi. Arkasından üç hafta tekrar kapanma geldi. iki bin euro tekrar gönderildi. Ondan sonra tekrar bir kırk beş kırk altı günlük kapanma sürecinde de dokuz bin euro devlet bana da yardım etti. Yani bu kesinlikle ne vatandaşını mağdur etti. Ee, tabii ki hani bu e, mesela yağ sorunu falan filan anlatıyorlar, doğrudur. Yağ bulamadık. Herkes bir tane alınacak dediler. Bu dünyada olan global bir şey. Ama kesinlikle Almanya'da aç kalma diye bir söz konusu yok.
Peki Almanya'da enflasyon yüksek mi Türkiye'ye göre?
Türkiye'ye göre enflasyon yok bile. Bugün Almanya'nın enflasyonu tek rakam. Şu anda tek rakam. Kesinlikle Almanya ile Türkiye kıyaslanamaz bile. Almanya'da yani öyle bir enflasyon, yani insanları dara sokacak bir enflasyon. Ben şunu da söyleyeyim size. Madem Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bunu işte Avrupa'da yokluk, kıtlık var diyen arkadaşlar. Bunlar resmi rakamlarını bilemem ama lütfen Türkiye'ye uçan Türk vatandaşlarını veya karadan gelen Türk vatandaşlarını lütfen resmi fiyatlarına ulaşın, rakamlarına. E, anlarsınız yokluk var mı yok mu? Adam gelmiş burada beş yıldızlı otelde izin yapıyor. Almanya'da yokluk var diyor. O zaman bu beş yıldızlı otelde kalma parasını yan gelir olarak ya hırsızlık yapıyor ya da kanun dışı iş yapıyor. Ben öyle görüyorum.
Peki e, siz yirmi yedi avroyla bir, bir günlük ihtiyacını karşılıyorum dediniz.
Evet.
E, bu yirmi yedi avroyla Türkiye'de ne, ne alınabilir?
yirmi yedi euro bugün e, yaklaşık ne diyeyim ben size, ne yapıyor? beş yüz elli T L falan yapıyor. Ben Almanya'daki kadar genel alışveriş yapamam bu beş yüz elli T L ile. Yani eti, sütü, yumurtası, ne bileyim işte genel ihtiyaçları karşılayabileceğimi zannetmiyorum.
Evet, e, beş yüz elli T L ile Almanya'da bir günde ne alabiliyorsunuz?
Onu da o zaman euroya çevirelim. yirmi yedi euro yapar. Bir kilo etimi alırım. Yanında beyaz etimi de, kırmızı et ve beyaz et, domatesimi, biberimi. Bunu haftaya da böyle yani yirmi yedi euro ile haftalık alışverişimi yapabilirim. Yani sınırlı bir şekilde normal ihtiyaçlarımı karşılamak adına. otuz euro diyelim. otuz euro ile çok rahat üç dört günlük mutfak masrafımı çok rahat bir şekilde alabilirim.
Peki Almanya'dan baktığınız zaman Türkiye ve Kütahya nasıl görünüyor?
Kütahya benim memleketim. Ben çok seviyorum ama mesela pazara gitmeye gerçekten üzülüyorum. Çünkü insanlara bakıyorum. İki tane, üç tane domates. Ha onu da söyleyeyim. Almanya'da domatesi bir tane alıyoruz diye bir amca var. Almanya'da kalıyorum bir tane domates. Almanlar tutumlu insanlar. Yiyecek, yiyecek kadar alıyor. Hani bir kasa alıp da onu çürütüp çöpe atmak istemediğinden. Yoksa yokluktan değil. Türkiye'nin durumuna bakarsak çok hoş görünmüyor. Gariban insanlar. Yani yaşam sınırının altında yaşıyorlar. Gerçekten utanç verici, üzücü bir olay yani. Kesinlikle Almanya ile Türkiye kıyaslanamaz bile.
Siz yirmi yedi avroyla bir, bir günlük ihtiyacını karşılıyorum dediniz.
Evet.
Ee, bu yirmi yedi avroyla Türkiye'de ne, ne alınabilir?
yirmi yedi euro bugün e, yaklaşık ne diyeyim ben size ne yapıyor? üç yüz beş yüz elli T L falan yapıyor. E, ben Almanya'daki kadar genel alışveriş yapamam bu beş yüz elli T L ile.
Evet, e, beş yüz elli T L ile Almanya'da bir günde ne alabiliyorsunuz?
Onu da o zaman euroya çevirelim. yirmi yedi euro yapar. Bir kilo etimi alırım. E, yanında beyaz etimi de kırmızı et ve beyaz et. Domatesimi, biberimi. Bunu haftaya da böyle yani yirmi yedi euro ile haftalık alışverişimi yapabilirim. Yani sınırlı bir şekilde normal ihtiyaçlarımı karşılamak adına. Yani otuz euro diyelim, otuz euro ile çok rahat üç dört günlük mutfak masrafımı çok rahat bir şekilde alabilirim. Kütahya benim memleketim. Ben çok seviyorum ama mesela pazara gitmeye gerçekten üzülüyorum. Çünkü insanlara bakıyorum. Yani iki tane, üç tane domates. Ha onu da söyleyeyim. Almanya'da domatesi bir tane alıyoruz diye bir amca var. Almanya'da kalıyorum bir tane domates. Almanlar tutumlu insanlar. Yiyecek, yiyecek kadar alıyor. Hani bir kasa alıp da onu çürütüp çöpe atmak istemediğinden. Yoksa yokluktan değil. Türkiye'nin durumuna bakarsak yani çok hoş görünmüyor. Ee, gariban insanlar yani yaşam sınırının altında yaşıyorlar. Gerçekten utanç verici.